Arkadaşlar, Akvaryumkolik kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün havaların da düzelmesiyle balkona yavru boylandırma tanklarımızı kurmuş bulunmaktayız. Bizim buralar biraz tabii direkt çok güneş aldığı için straforla balkonun köşelerini kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü cam altına da bir strafor sardım. Geceleri soğukta suyun ısısı çok fazla düşmesin diye. Şöyle Hamburg filtre koydum, göstereyim size. 80 litre her biri. Dediğim gibi biraz direkt güneş geldiği için bu şekilde kapatmak zorunda kaldım. Sular bakalım biraz bir 15-20 gün, hatta 25 gün. Haziran başından önce koymayı düşünmüyorum çünkü yavru balıkları. Haziran başından işte Eylül'ün artık 20'sine kadar falan balıkları burada boylandıracağım. İşte birazcık yeşil su da herhalde sağlamış oluruz. Çünkü öğlen 2.30-3 gibi sadece akvaryumun yarısı güneş alıyor. Şöyle pistia ve su mercimeği de aldım arkadaşlar. Suların tanklarının üzerine kaplasın diye. Bunları da göstereyim size. Bunları da 2-3 gün sonra içine atarım. Pistiyalara biraz saçakları var arkadaşlar. Kökleri biraz uzun olduğu için biraz suya biraz dağılma yapıyor kökleri ama su mercimekleri bence daha iyi olur gibi geldi bana. Çok merak ediyorum sonucu, açık konuşayım. Bakalım bu Eylül'ün sonuna kadar bir performanslarını, balık boylandırma performanslarını merak ediyorum. Çünkü içerideki yavru balıklarımla buradaki yavru balıklarım arasındaki farkı da ileride gösteririm size Allah izin verirse. Şu an için düzeni kurdum. Daha bugün oldu. İşte birkaç gün sudaki klor içsin arkadaşlar. Zaten su düzenleyicisi falan da koydum. Ondan sonra da bir bakteri kültürü aşılarız. 15 gün, 20 gün. Onu zaten Haziran'ın başından sonra da yavru balıklarımız, her doğan yavru balığımızı içlerine atacağım. Yani iki ayrı kan oldu. Yani iki ayrı kan beslediğim için iki tane var. 3 ay boyunca bunların içinde boylandıracağım. Bakalım göreceğiz. İnşallah suyun sıcaklığı öğlen vakti çok fazla çıkmaz. Gece vakti de çok fazla düşmez. Daha önceden çünkü balkonda balık boylandırmadım. Bu tarz bir tecrübem yoktu. Bakalım, ilk defa tecrübe kazanacağız bu konuyla ilgili. İnşallah istediğimiz gibi olur. İki tane Hamburg filtre koydum içlerine. İçeride bir tık daha büyüğü vardı. Bunlar da bir tık daha küçükleri. Ama 80 litre akvaryumu çok rahat çevirebileceğini düşünüyorum. Bazı videolarda terasa koyulan tanklarda arkadaşlar içlerine filtre koymadıklarını gördüm ama ben içim rahat etmedi. Ben koyacağım. Dibisi bu şekilde. Koydum ben filtre. İşte bir bakteri kültürü de oluşsun.
Şu an için dışarıdaki düzenek bu. Şimdi içeriye gidelim arkadaşlar. İçerideki akvaryumlara bakalım biraz da. Evet arkadaşlar, içerideki akvaryumda da durumlar gayet iyi Allah'a şükür. Hiçbir sorun yok. Yavrular boylanmaya devam ediyor. Erkekler hafiften renklenmeye başladılar. Dişilerimiz de artık dişilerimiz, erkeklerimiz belli oldu. Onları da yaklaşık bir herhalde bir 15-20 gün sonra bunları da dişi erkek olarak ayıracağım. Biraz da öyle boylandıracağım arkadaşlar. Artık o kadar çok yavru oldu ki çok şükürler olsun. Şöyle çok büyük bir pleksiden yavruluk aldım arkadaşlar buraya. 30 santim boyunda. 30'a 10, 10 sanırım. Bunun içinde de epey yavru var. Yine buradakiler tabii dişi erkek ayrıldıktan sonra buradakiler de biraz boylansın. Onları da buraya aktarırım. Bunlar da anaçlarımız tekrardan. Zümrüt yeşili emerald greenlerimiz. Çok soran arkadaşlar var bana, hem Instagram'dan olsun hem özel olsun. Hani yavrularını ne zaman alabiliriz diye arkadaşlar. Yani yavruların büyüklükleri şu an böyle. Hani ne formları belli ne bir şey belli. Bu şekilde yavru vermek istemiyorum. Balıklarımız damızlık altı boylarına gelsinler, formlarını oluştursunlar. Ondan sonra zaten size sahiplendirmesini yapacağım. Ama şu an için daha küçükler yani. Herhalde bizim bir buçuk ayımız falan daha var bunları sahiplendirmek için. Büyüyünce de bu şekilde olacaklar. Biliyorum Türkiye'de çok fazla bulunmadığı için sabırsızlanıyor çoğu arkadaş ama biraz daha sabır arkadaşlar. Bunlar da iki ayrı kan almıştım. Bunlar da diğer kanlar. Burada da yavrularımız var. Bir 15 gün falan burada tutup besliyorum. Sonra yavru tanklarını alıyorum arkadaşlar. Bunlar da diğer yavrular. Bu kanın yavruları. Şu an yem vereceğim için ben vereceğim zannediyorlar. Buraya toplanıyorlar. Bu tankta diş erkek ayrımı yapacağım için kurdum ama arkadaşlar bu tank için bir sürprizim var. Burayı çok güzel bir ayrıyetten de vatoz üretimine başlayacağım. Mangrove kükü aldım. İşte bakalım inşallah güzel bir üretim yapacağız. O vatozun türünü söylemeyeyim şimdilik. Sürpriz olsun sizlere. Aldığım zaman göstereceğim. İşte buraya erkeklerini koyacağım bu yavruların. Hem de vatoz üretimi yapacağım burada. Bakalım inşallah her şey istediğim gibi olur arkadaşlar. Şu an için buraya bir 5 tane mavi salyangozu attım. Bakteri kültürünü, o azot döngüsünü daha çok hızlandırsın diye. Şu an için su daha oturmadı. Herhalde ya zaten bu akvaryumların ben tecrübe ettim arkadaşlar. Şu iki akvaryumun oturması 2 ay oldu. Anca oturdu. Şu an her şey bemberrak.
Bir akvaryum böyle küçük akvaryumlar arkadaşlar, büyük hacimli değil ama küçük hacimli akvaryumlar 2 aydan önce oturmuyorlar. Ne yaparsanız yapın oturmuyor. O yüzden çok dert etmiyorum. Yani zaten gerekli su değişimlerimizi yaptığımız sürece, sudaki amonyakla nitratı, fazla nitratı aldığımız sürece balıklarımız çok fazla büyük bir sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Bu mavi elma salyangozları ile ilgili biraz şüphem oldu geçen. Şimdi onu anlatmak isteyeceğim size. Şuradaki mavi elma salyangozumu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada benim yavrularımdan hiçbir şekilde Allah'a şükür bir kayıp olmamıştı. Hepsi de gayet sağlıklıydı. Ben sürekli kontrol ediyorum. Geçen gece akvaryumun ışığını sabah, yani sabah değil hatta öğlen 11'de falan açtım. Unutmuşum. Bir tane yaklaşık şu boylar balığım karın bölgesinden yenmişti. Balığımın gözleri bile o kadar canlıydı, kuyruğu o kadar canlıydı ki yani sağlık problemi olmadığına eminim. Hani bunu birkaç kişiden daha görmüştüm daha önceden. Mavi elma salyangozları o kadar ağır olduğunu ben de biliyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü akvaryumumda elma salyangozları var. Ama ben arkadaşlar inanın şüphelendim. Yani bu elma salyangozu, bu çünkü yavru balıklarımın çoğu gece hepsi yere çöküp yerde yatıyorlar. Yani ben mavi elma salyangozunun o yavruyu yediğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki bir kez daha belki hani olası belki dip çekimi yaparken sifona takılmış olabilir, gözümden kaçmış olabilir. O şekilde ölmüş olabilir. Şu an ondan tam emin olamadığım için tam kesin net mavi elma salyangozunu suçlayamıyorum. Ama eğer ki bir kez daha olursa öyle bir şey, kesinlikle suçlu mavi elma salyangozu. O zaman bu mavi elma salyangozlarını tek bir tankta besleyebilirim. Büyükleri zaten bir şey yapamazlar diye düşünüyorum da yavru, belki yavru şeylerini akvaryumdaki mavi elma salyangozlarının boyutları aslında bu da küçüktü de büyüdü. Bir tık daha küçültebilirim yani. Çünkü o zaman bunlar yamyamlık yapıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bugünkü videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.